Ticaret Bakanlığı nüfusu beş binin altında olan yerleşim yerlerinde küçük esnafa destek olmak amaçlı büyük zincir marketlerin açılmayacağını söyledi. Biz de bu açıklamayı Samsunlu vatandaşlara sorduk. Bakalım vatandaşlarımız konuyu nasıl değerlendirmişler?
Bence iyi bir şey. Ya en azından hem e, mahalle e, bakkalları iş yapar. Hem de zaten orada e, ürünlerin çoğu bana göre, yani belki benim şahsi fikrim ama tarihi geçmiş ürünler var süpermarketlerde. Bakkal her zaman şeyin yanında, e, halkın yanında. Paran olmadığı zaman yazdırabiliyorsun, süpermarkette yazdıramıyorsun. Bence iyi bir uygulama olur.
Küçük bakkallara faydası olur bence. Markette biliyorsun, markette büyük zincir markete geldiği sürece küçük bakkallar biliyorsun maalesef zor durumda.
Esnafı, küçük esnafı düşünerek alınmış bir kararsa bence doğru. E, küçük esnaf tabii şimdi e, yere, e, yöresel olarak satış yapar. O bölgede yetişmiş bazı mahsulleri, ürünleri satar. Ne bileyim e, herkes birbirini tanıyordur. Hatta veresiye bile verir vatandaş, yazdırır, ay başında öder. Bunun gibi eski bakkalları düşündüğümüz zaman menfaatleri, faydaları var yani.
Tabii gayet güzel, çok güzel, iyi bir düşünce ama yani kalmadı ki, bakkal kalmadı. Yani artık kim bakkal açabiliyor? Açabilme cesareti var mı adamın? Yani ne kadar açabilir? İmkanı yok. Koca koca marketler, sonra fiyatlar altından çıkamıyor ki vatandaş. Nasıl olacak? Zannetmiyorum.
Olumlu bir şey onlar için. Onlar daha çok ön plana çıkacak. Yani market kalabalığından biz de kurtulmuş oluruz aslında, iyi bir şey olur.
Doğru bir karar verilmiş. Ya bizim e, tarzımıza uygun bakkallar. Dolayısıyla e, küçük esnaflar da burada bir şeyler kazanabilir. Bence
Ama şu da var, rekabetin olmadığı yerde de fiyatlar çok fahiş oluyor bakkallarda. Ee, büyük marketlerin açılması rekabeti arttırır. Ya şimdi tamam, küçük esnafın kazanmasını isterim ama küçük esnaf da bundan çok fayda görüp de fiyatları çok fahiş olarak görürse o zaman da mecbur benden almak zorundalar mantığıyla hareket ederse ve piyasada kalkıp bir e, rekabet söz konusu olmazsa bu da sonuçta halka, yani kişiye kötü yansır.
Bence çok iyi olur. Yani oralarda zaten esnaf e, halkla iç içe. Şimdi vatandaşın yapmış olduğu alışverişlerde oradaki normal yerelde olan esnafta tabiri caizse yazdırarak işte bir sonraki ay ödemek veya bir iki ay sonra ödemek kaydıyla bunu alabiliyorsun. Ama şeyden e, büyük marketlerde böyle bir şey söz konusu değil. Bu vatandaş için iyi olur bence. Yani çok güzel bir şey olur diye düşünüyorum. Hem esnaf burada şey yapacak, avantaj sağlamış olacak. Hem de vatandaşın da e, alışverişi kolaylaşmış olacak. Biliyorsun bazı yerlerde özellikle işte tütündü, fındıktı gibi bu, bu tür şeylerde ne yapıyor? E, yedi sekiz ay sonra ödüyor parasını. Ne diyor? Fındık zamanı ödeyeceğim diyor. Esnaf da bu kolaylıkları sağlıyor.
E, marketlerde böyle bir şey yok. Dolayısıyla hem esnaf için avantaj olacak hem de vatandaşımız iyi olur diye düşünüyorum.
Vatandaşımız getirilecek olan uygulamanın doğru olduğunu ve esnafın kalkınabilmesi açısından da olumlu sonuçlar getirebileceğini söyledi.